Kimin eyleyen sultan, kimin eylemiş rindan, dertlilere kamu derman. Senin aşkın değil midir? Hey Allah, Allah, ya Allah, hey Allah, Allah, ya Allah. Enveri diri kılan, cihana velvele salan, cümle alemi dolduran, senin aşkın değil midir? Hay Allah, Allah, ya Allah, hay Allah, Allah, ya Allah, ya Allah.
Allah ya Allah.
Pek hani bu program içinde bizim pek alkışlamak gibi bir adetimiz yoktu ama maşallah barekallah. Gönlünüze kuvvet, ömrünüze bereket. Ne diyeyim? Bana Allah'ım gerek. Hocam hani çok meşhur bir Leyla Mecnun kıssası vardır. O kıssanın ben böyle bir irfan okuması, farklı bir neticeye erdiği yeri fark ettim geçen gün. Fark ettim dedim yani ben bulmadım, biri anlattı. Diyor ki hani demişler ki Leyla yemek dağıtıyor, Mecnun da koşmuş sıraya girmiş. Herkese elindeki çanakla yemeği vermiş. Sıra Kays'a gelince elindeki kepçeyi kafasına vuruyor. Kays tebessüm ediyor, koşuyor bir daha gülerek sıraya giriyor. Herkese yine yemek, ona kepçe. Bir dostu dayanamıyor, diyor ki yahu Kays kendini rezil etme bak sana yemek falan vereceği yok, gel gidelim çıkalım buradan. Tebessüm etmiş, demiş ki ya olmasaydı bana meyli vurur muydu çanağını Leyli? O çanağı vuruşunda da bir teselli buluyor. Şimdi değişik okuma şu hocam. Hani bana Allah'ım gerek dediler ya. Leyla neden vurdu biliyor musunuz diyor arifler. Şunun için diyordu ki Mecnun'a, ey Mecnun bunlar beni yemek dağıtan kadın zannederler. Beni bilmezler. Benden yemek isterler, ben de veririm. Sen ki Mecnunsun. Beni bilirsin. Yemekle ne işin var? Beni istesene. Mecnun olana Leyla'dan, Leyla'nın gayrında bir şey istemek haramdır diyor. Leyla'ya gittiysen Leyla'yı isteyeceksin. Bana Allah'ım gerek deyince gönül o tarafa doğru deprendi gitti. Hocam bu ibadetleri mesela orucu, namazı, haccı, zekatı yaptığımız amelleri nasıl aşkla ihya edeceğiz? Bunların ihyası aşk ile olur diyorlar. O nasıl olacak?
Onun din dilindeki karşılığı ihlas. <clears throat> Yani tam içten gelen bir samimiyetle
Evet.
yapılması halinde ibadet tam anlamıyla ibadet olur, hakkı verilmiş olur. Eğer o ihlas eksikliği varsa zaten bir süre sonra sadece biçimselleşmiş biçimlerde kalmış olur. Her şeyden önce yüreğimize yerleştireceğiz yani ibadeti.
Onu nasıl bulacağız hocam? Hani babaanneler vardı, gözyaşlarıyla namazlar kılarlardı. Kur'an-ı Kerim'i böyle alıp öpüp başına koyarken içinden tek harf bilmez. Elif'i görse mertek zanneder ama belinin üstünde tutar. Öpüp başına koyarken gözleri yaşaran dedeler vardı, nineler vardı. O saffete, o ihlasa ona nasıl ereceğiz? Onu nasıl ele geçireceğiz?
Evet. Toplumsal terbiye boyutuna herhalde değinmiş oluyorsunuz veya bunu değinmek istiyorsunuz.
Hakikaten yani az önce Kemal Hocamızın belirttiği yani orucun bireysel yönünü aşan yönü de var. Yani toplumsal yönü var.
Evet.
O toplumsal yönü, milyonlarla paylaştığınız yönü aynı zamanda diğer ibadetler için de geçerli. Yani bütün hayatı toplumla paylaşmanız esas. Yani dinimizin bakışı, yani bireyin sadece kendisini iyi bir dindar yapmasıyla sınırlı değil. Dinimizin bakışı bireyin bir taraftan kendisini, bir taraftan kendisi gibilerden oluşan bir toplumu inşa etmesi yükümlülüğünü yüklüyor insana. Dolayısıyla o söylediğiniz tarz toplum bu şekilde ortaya çıkacak. Ama her şeyden önce evvela bireyden de başlayacak ihlasla yapılan ibadetler ve o toplumsal terbiyenin yaygınlaşmasıyla o aşk, o şevk öyle oluşacak.
İnşallah, inşallah kıymetli hocam. Sizin gönlünüz ne der Kemal Hocam?
Vallahi bu çok mühim bir soru. Galiba dinin biçiminde kalmamak, özü iyi kavramak lazım. Yani metafizik özünü çok iyi kavramak lazım. Bunun için de hepimizin ibadetlerin aslında bizi iyiye, hayra, güzelliğe götüren bir vasıta olduğunu iyi idrak edebilmemiz lazım. İşte namaz müminin miracıdır diyoruz mesela. İnanmış insan namazda aslında Allah'ın katına yükselir. Bu şuurla kılınan bir namaz herhalde bambaşka bir namaz olur. Hayatı da bir miraç olarak yaşayabiliyorsak, hayatı da hep Allah'ın huzurundaymış gibi, hep onun varlığını idrak ederek, onunla konuşarak, ona derdimizi anlatarak ve onun konuşmasını dinleyerek bize yaşayabiliyorsak zannediyorum hayatımızda o ihlası yakalayabiliriz. Mesele insanın unutuşla malul bir varlık olmasında. Biz sıklıkla bir kainat sahnesinde Allah'ın nazarı altında olduğumuzu unutuyoruz. Onu unutmak bize neşeyi de kaybettiriyor.
Hocam çok özür dilerim. Hani sıklıkla unutuyoruz değil de ah arada bir hatırlasak.
Arada bir hatırlıyoruz, arada bir hatırlıyoruz tabii, arada bir hatırlıyoruz.
O da evet, devam edin lütfen, buyurun.
Ne kadar çok hatırlarsak işte o ilahi neşeyi de o kadar yakalıyoruz. Ne kadar çok hatırlarsak kainattaki bozuluş, kötüye gidiş bizi o kadar az müteessir ediyor. Ne kadar çok hatırlıyorsak o kadar hayatımız leziz hale geliyor. Ne kadar hatırlıyorsak işte o zaman bir Kur'an-ı Kerim'in açtığımız zaman, bir ezan sesi duyduğumuz zaman içimiz ürperişle doluyor. Kainata baktığımız zaman içimiz haşyet duygusuyla, ürperiş duygusuyla sarsılıyor. Zannediyorum mesele huzur-u ilahide olduğumuzu, bu dünya hayatımızın bir son bulacağını fakat huzur-u ilahide olmaklığımızın bir son bulmayacağını derinden derine idrak edebilmekte, bu varoluşta, bu bilinçte yaşayabilmekte.
İnşallah onu başaranlardan olur. İnşallah. Peki hocam böyle yavaş yavaş iftara doğru geliyor vakit. Mutadınız nasıldır bu saatlerde, evde mi olurdunuz hocam?
Genellikle yetişebilirsek evde oluruz.
Evde tabii çoluk çocuk hep beraber iftar ediyor. Bugün sizsizler. Ama olsun bugün.
Selamlarımızı gönderiyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz.
Evet.
Eyvallah.
Evet.
Bütün seyircilerimize hepsine.
Ben de hususen büyük oğlum Kerem büyük bir gayret gösteriyor bu sene Ramazan'ını tam tutmak için.
Evet.
Evet.
13 yaşında, onu tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Evet, biz de gözlerinden öpüyoruz. Hatta Keremcim bak şu şiiri sadece senin için okuyorum. Kerem kendi suretini görmeden sen artık aslına bürün demişler. Ferhat doğduğu gün isim vermeden bu çocuk ne kadar şirin demişler. Bak başkasına da okumam Kerem. Sen oruçları tut yeter ki devam et. Bu şiirin ne manaya geldiğini zaman sana öğretir inşallah. Ama umarım çok da öğretmekte ısrarcı olmaz. Çünkü bu aşkı öğrenmek demek aynı zamanda.
Eyvallah.
Tabii. Hocam maşallah kaç? 13 yaşında dediniz.
Evet, bir 13 yaşında, bir de 7 yaşında iki erkek evladımız var.
Allah bağışlasın. Sizde hocam kaç çocuk vardı?
Bizimkiler büyüdüler. 3. Hepsi üniversiteyi bitirdiler.
Ey maşallah. Ayrı ayrı.
Hocam ama yine de benden genç görünüyor gördüğünüz gibi maşallah. Evet.
Maşallah ikiniz de genç gözüküyorsunuz hocam.
Eyvallah, sağ olun.
Yaşlanan biz olduk. Bizim Aybike Verda'mız da bu sene oruçlar maşallah tam gidiyor. Ne diyeyim kızım, hani insan kendi kızı olunca bir şey diyemiyor. Bak Kerem'e şiir bile okuruz ama Allah kabul etsin diyelim. Latife bir tarafa, hani biz orucumuzu tutabilelim diye ailesi çoluk çocuğuyla beraber oruç tutamayanlar var. Biz de onlardan bugün için sayılırız. Doktorlarımız var, emniyet mensuplarımız var, askerlerimiz var. Belki yerel yönetimlerde işçi olarak çalışanlar var. Bakkallar var. Şu anda Ümmeti Muhammed rahat oruç tutsun diye kendisi evinde ailesiyle oruç tutamayan herkesin ailesine sesleniyorum. Efendim Cenab-ı Hak oruçlarınızı makbul etsin, mübarek etsin. İnşallah o yanınızda bulunmayışın mahzunluğunu da alıp götürsün. Ümmeti Muhammed'e bir neşe olarak lütfetmiş çünkü. Demin bir şey söyledik. Sevgili İstanbullular, son 40 saniye filandır. Masada su var, hurma var, pide var, işte bir şey var. Bir kase çorba var, tuz var. Siz onlara susadınız, onlara acıktınız. Onlar da size susadı. Su bir oruçlunun dudağının yolunu gözlemekte şu anda. Hurma bir oruçluyla iftar etmek istemekte. O kadar az bir zaman kaldı ki onları mutlu etmek için. Zaman iftara gebedir. Mekan neşe doğuruyor. Azıcık bir vakit sonra İstanbul için. Şu an böyle gözleri kapatıp içimize sonsuzluğu dolduracağımız bir vakittir. Hadi bekletmeyin. Afiyet olsun. Allah mübarek etsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Amin. Bizleri şükrünü edadan aciz olduğumuz nimetlerle donatan Yüce Rabbimiz, yalnız sana hamd eder, senden dileriz, dileklerimizi kabul eyle ya Rabbi. Risalet görevini rızana muvafık olarak eda eden sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'yı salat selam ile anıyoruz. Bizleri ona layık ümmet eyle ya Rabbi. Sana dua ve kulluk zevkinden mahrum eyleme ya Rabbi. Senden başkasına yalvarma, kulluk etme ihtiyacı duyanlardan eyleme ya Rabbi. Sana layıkıyla kulluk etme gayreti içinde olan kullarından eyle ya Rabbi.